Türkiye'miz ve Şanlıurfa'mız 31 Mart 2024'e doğru gidiyor. Yerel yönetimler gerek Şanlıurfa'mız için gerek ülkemiz için çok önemli aşamalar. Şanlıurfa'da Türkiye'de önemli bir şehir. 1400 mahallesiyle, 13 ilçesiyle, 2 milyon 200 bin nüfusuyla ki bunun yanında gelen misafirlerimiz var. Şanlıurfa bu anlamda çok önemli bir şehir statüsüne kavuşuyor. Bizler de AK Parti'den Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı aday adayı olduk. Bu süreç zarfında gerek geçmişteki tecrübelerimiz, deneyimlerimiz, gerekse belediyecilik anlamında yapmış olduğumuz hizmetlerimiz de referansımız olarak kabul edilerek yeni bir döneme tekrar Şanlıurfa'mıza hizmet etmek istiyoruz. Şanlıurfa'ya hizmet etmek her şekliyle aslında kolay değil. Belediyecilik kolay değil. Çünkü belediyecilik iyi sevk ve idare etmeyi gerektiriyor. İyi planlamayı gerektiriyor. Bir kere Şanlıurfa'nın sorunlarını doğru tespit etmek ve doğru, nitelikli, vizyonel bir kadroyla bu sorunları çözme iradesinin olması gerekiyor. İnşallah önümüzdeki süreçte bu iradeyi, bu niyetimizi ortaya koyarak tekrar Şanlıurfa'mızın hemşerilerimize, 14 13 ilçesine, 1400 mahallesine, 19.242 kilometre karelik bir alanı kapsıyor. Ta Karacadağ'ın Gediğinden yine hudutta Pekmezli'ye kadar, Fırat'ın dibindeki mezrasında, Birecik mezrasında aynı şekilde bu defa bakıyorsun Deri'ye kadar uzanan geniş bir coğrafya aslında heyecanla bekliyor. İnşallah biz bu görevi yapmışız. Şanlıurfalı hemşerilerimiz ve partimiz bize bu görevi vermiş durumda. Alanı tanıyoruz, coğrafyayı biliyoruz. Vatandaşımızı seviyoruz, insanlarımızı seviyoruz. Gençlerimizle, kadınlarımızla bir aile ortamı içerisinde, adalet içerisinde hiçbir kesimi dışlamadan onlara hizmet etmek Şanlıurfa'nın kalkınması anlamına gelir. Belediyeler artık şehirler için her şey demek. Çünkü şehirlerin kalkınması, gelişmesi, ivme kazanması belediyelerimizin performansına bağlı. Bizler de kadro uyumu içerisinde gerek bakanlarımız, gerekse milletvekillerimiz, gerek bürokratlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, basınımızla, halkımızla birlik ve beraberlik içerisinde ortak iradenin ortaya çıkarmış olduğu bir program çerçevesinde Şanlıurfa'yı yönetmeye talibiz.